Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun arkadaşlar. Ben de yeni giriyorum arkadaşlar. Normalde Roblox'ta bir sürü Minecraft oynadım ama arkadaşlar bunu yeni giriyorum. Oyna dedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Roblox'taki Minecraft'larda genellikle şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Hayvan yok. Bu oyunu hiç denemedim arkadaşlar. Belki bu oyunda vardır ama bir şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Yoksa da hakkımızı helal ediyoruz. Bir şey deneyeceğim. Kaktüse çarpınca canımız gidiyor mu? Hayır. Çok saçma. Arkadaşlar şunu şöyle, şunları şöyle toplayalım arkadaşlar ama çölde doğmamız çok kötü bir şey oldu arkadaşlar ama şunları şöyle toplayalım dedim ki arkadaşlar buz buldum. Ne alaka çölle? Evet arkadaşlar çok güzel bir yer. Çok güzel bir şey buldum arkadaşlar. Maden. Bakalım ne var arkadaşlar. Şöyle diplerine doğru iniyorum arkadaşlar ama acaba oha arkadaşlar demir buldum, inanamıyorum. Tabi arkadaşlar şey olmadan kıramıyorum. Arkadaşlar başlar başlamaz demir buluyorsunuz ama pickaxe'iniz yok. Çok gıcık bir şey. Demire bakın ya. Üf üf. Şu anda şey yapmak vardı. O demiri kazmak vardı arkadaşlar. Ama ne yazık ki alamıyoruz. Çünkü pickaxe'imiz yok. Çölde de olmasaydık alabilirdik. Aga be ya. Arkadaşlar madenin içinde kayboldum galiba. Şöyle arkadaşlar şunu şöyle. Arkadaşlar acaba alabiliyor muyum bekleyin. Çok bir şey merak ettim arkadaşlar, alabiliyor muyum? Alamıyormuş. Şuradan şöyle arkadaşlar buz kırıyorum yukarı çıkma amacıyla. Evet arkadaşlar şimdi şöyle çıkalım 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 çıkalım. Tekrar kaz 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 kaz. Evet arkadaşlar. Adın arkadaşlar koordinatlarıma bakıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi oraya tekrar ineceğim arkadaşlar. Şunu bir kıralım öncelikle ama. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Çevirdik arkadaşlar. Crafting table'ımız hazır. Evet arkadaşlar. Şuradan hemen pickaxe'imizi yapalım. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi oyun bize kolay. Şimdi arkadaşlar koordinatlarımı hatırlayabilirsem tam olarak şuralardan. Aa zaten buradaymış. Direkten arkadaşlar bulduk. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar video kesilebilir. Şarjım birazcık kötü arkadaşlar. Hemen şuradan üç tane kıralım.
Taşımı vermedi. Evet arkadaşlar. İki... Lan yine taşımı vermedi. Taşımı vermiyor. Arkadaşlar taşımı vermiyor. Böyle saçma bir şey olamaz. Artık ver taşımı. Ha, tamam verdi arkadaşlar. Yüce Allah'ım şükürler olsun. Evet sonunda arkadaşlar. Şimdi demirlerimizi alabileceğiz. Şöyle demirlerimizi kıralım. Arkadaşlar internet bağlantım çok kötü. Evet alabildim. Aa, arkadaşlar oyunuma Arın joinlendi. Belki Arın'la da oynayabilirim arkadaşlar. Şu arkadaşlar videoyu durdurup Arın'la bağlanacağım. Arkadaşlar evet. Demirimizi kazdık arkadaşlar. Arı'nın şimdi Meet'e bağlandım arkadaşlar. Arı'nın gelmesini bekleyeceğim. Şu demirlerimi alayım arkadaşlar. Zaten yukarı çıkacağım. Hiç uğraşmayacağım. Şöyle şunu da alalım. Evet arkadaşlar şimdi şu yoldan yukarı doğru ilerleyelim. Ben neden hep yol buradan çıkmak zorunda kalıyorum arkadaşlar? Çok gıcık bir şey. Oysa yukarı çıktığımda hemen maden çıkışını bulabiliyorum. Kas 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 kas. Evet arkadaşlar bulduk. Çık çık. Evet arkadaşlar çıktık. He arkadaşlar arını buldum. Evet arkadaşlar arın. Karşınızda arın. Nalbant. Arın. Arın. Nasıl çağırır mısın? Arkadaşlar arın bana başka çare bıraktırmadı. Crafting table'ını kırdım. Tepkisini çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar arınla klasik selamlaşmamız zıplamak. Arkadaşlar arına zıplıyoruz ve şimdi İ R'ye bağlanacak. Evet arkadaşlar kafa sallıyor şu an. Şimdi arkadaşlar ona emote yapacağım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar burada emote olmuyormuş. Ayin. İ R'ye. Arkadaşlar arını bulduk. YouTube videomuzu mahvediyor. Lan İ R'ye gir. Takılak birlikte.
Ar- Arın? Evet arkadaşlar, Arın sunucumuza girdi. Arın, YouTube videosu çekiyoruz.
Ben Minecraft videosu.
Arın, YouTube videomuza hoş geldin.
Hello. Herkese merhaba. Ege'yi öldüreceğim şimdi.
Arkadaşlar Arın kendini bir şey sanıyor ama arkadaşlar ben arı yokken demir buldum. Neredesin Arın? Arın. Arın, bu soğuklarda nereye kayboldun? Kesin madene indi bu çocuk. Arın.
Ege sesin gidip gidip geliyor.
Ha Arın, internet çok kötü ya. Bilgisayardan da birazcık uzağım. Geldi mi sesim?
Ben evet şimdi geldi.
Tamam Arın.
Biraz daha iyi geliyor.
Ee, sen neredesin?
Bu arada Ege ya, ben bilişim öğretmenin yanına gittim. Ee, ondan sonra şeyimi yaptım. Ee, neydi ismi?
Scratch. Ne? Scratch mı? Arın.
Ne?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ee, bilişim öğretmeninin yanına gittim sonra. Arın, sesin gelmiyor.
Bilişim öğretmenin yanına gittim. Onun...
Bilişim öğretmeninin yanına gittin. Evet arkadaşlar, şöyle çubuk toplamaya devam ediyoruz. Arın hikayelerini anlatıyor. Arayın.
Efendim.
Bilişim öğretmeni sonra. Bilişim öğretmenin yanına gittin.
Bilişim öğretmeninin yanına gittim. Ondan sonra e, A harfimi değiştirdim ama değişmedi.
Aa. Neyse. Ee, Arın, ben şimdi bir sürü demir falan kastım da sen neredesin?
Ve demir. E, Ege.
Efendim?
Ben bir tane mağaradayım demir.
Ha, o mağarada mısın? O mağaraya girdim, demir buldum, başıma gelmeyen kalmadı. Çıkış, girişi var ama çıkışı yok.
Var, ben buldum.
Bra. Ben yarım saat çıkışını bulmak için uğraştım.
Çıkışını, çıkışını,
Ne?
çıkışının nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Nerede?
Çıkışının yani.
Evet.
Girdiğin yönde.
Biliyorum Arın. Ben işte oraya doğru dümdüz gittim. Karanlaştı. Kara, kara, ay. Karanlaştı. Karan, karanlaştı. Karan, ay diyemedim. Anladın sen. Anladınız siz arkadaşlar.
Karanlıklaştı.
Aynen. Ben onu diyorum ya.
Ben de karanlıklaşmıyor. Ben de karanlıklaşmıyor.
Ben şimdi birazcık e, aa demir buldum yine.
Ben de karanlık oluyor tabii ki de. Bekle.
Bir yemek geldi.
Baba YouTube videosu çekiyorum.
Ben sadece iki tane demir bulabildim.
Baba YouTube videosu çekiyorum. Şey, e, arın şimdi şey yapıyorum ben taş kazıyorum ki ocak yapayım. Sonra demirlerimi inşallah almazsan pişireceğim.
Benim zaten kömürüm var. Ve kendim için de demirim de var.
Aa, benim crafting table'ım nerede? Aşağıda mı bıraktım?
Hırsız
Ne?
çaldım.
Çaldım mı?
Yes.
Ah! Geri getir crafting table'ımı.
<laughs>
Ana bu arada gerçekten çok ihtiyacım var crafting table'ıma. Versene.
Ben, ben de gerçekten çalmıyorum. Şaka yapıyorum burada. Lav mı? Lav buldum. Sanırım da elmas var yanında.
Ah. Oha, yemin et.
Bekle. Elmas bu. Bekle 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 bekle. Dur.
Arkadaşlar Arın elmas bulmuş.
Lav bu. Lav var. Elmas yok.
Bruh.
O sırada içine düşen ben. O sırada içine düşen ben.
Gerçekten düştün mü? Gerçekten düştün mü?
Düştüm evet.
Allah.
Ama hemen. Evet bu arada gerçekten düştüm. Ah! Gene düştüm. Ah, Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Evet arkadaşlar fırın yaptık.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar odun kömürü yapıyorum başlangıçta. Kömürümüzün olmadığı için Arın bizde kömürünü vermiyor.
Gel, yemek geldi oğlum.
Baba YouTube videosu çekiyorum. Arkadaşlar YouTube videosu çekiyorum, babam yemek geldi diyor.
Ben bak dur.
Yemekte ne var? Bilene bilerse, bilene kalp bırakacağım arkadaşlar. Allah. Bekleyin arkadaşlar şöyle. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar evet şöyle demirlerimiz pişiyor. Aa pişmiş. Şimdi kazma yapabilirim. Demir pickaxe. Demir pickaxe'im vatana millete hayırlı. Bekle bir dakika. Demir pickaxe'im vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Evet tamam burada.
Ege, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. Şimdi arkadaşlar balta yapıyoruz.
Ege, ben İR'ye girmeden önce bir tane şey izliyordum. Böyle film gibi bir şey. Tamam mı? Ama çok kısaydı.
Tamam.
yirmi dört saniyeydi. Nasıl gitti? Bak şöyleydi. Bir tane adam var. Süper güçlü falan filan. Ondan sonra bir tane e, savaşması gereken kötü kişi geliyor. Normal normal. Ama iki saniye sonra ölüyor. Ve film bitiyor.
Raising diyor mu?
Ne?
Raising diyor mu?
Racing diyor mu?
Öyle bir film vardı Netflix'te, o mu?
Shinjiro, Shinjiro.
Sincuro'yu bilmiyorum böyle çocuk.
Ben Netflix'ten izledim.
Bir tane çocuk var.
Sin
Benim izlediğim bir tane çocuk var.
Nasıl?
Çocuk Benim izlediğim bir tane çocuk var. Çocuk şey yapıyor, boş ver. Çocuğun özel güçleri var. Ne bileyim işte bir tane de adam var. Adam elektrik güçlerine sahip. Çocuğun yani brain control güçleri var. Brain control değil de şey böyle beyniyle işleri hareket ettirme gücü var. Bir de ışın falan atabiliyor. Her türlü gücü var elektrik dışında. İşte o, o adamla savaşıyor. Dünyanın sonu. Aslında alan çok küçükmüş. Aa, değilmiş. Dünya yükleniyor. Sen neredesin oyunda bu arada Arın?
Yeni lav buldum ben.
Kova yapabiliyor muyum acaba?
Yerin altında on iki tane, yerin altında bir sürü şey buldum.
Yapamıyorum.
Demir. Ve de sanırım elmas.
Oha, elmas mı buldun? Heh tamam, evet arkadaşlar, orman biyomu, biyomunun sonunda bulduk. Buraya bir Birleşik Devletleri kurabilir. Aa arkadaşlar şuradan hemen madene giresim var. Kömür. Tövbe bismillah. Saldırın arkadaşlar.
Elmas, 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 elmas. Bu, bu sefer
Egeciğim hadi.
Tamam.
Sonra
harbiden elmas. Ege
Bekle.
devam edersin oğlum.
Meet'e bak.
Bekle bekle.
Ege Meet'e bak.
Ya beat'e bakamam Arın. Arkadaşlar meeting kodunu öğrenmesin. Tamam bekle. YouTube'a gidecek bu.
Bakıyor musun?
Bakıyorum, baktım.
Tamam bekle bak.
Demir. Oha.
Elmas.
Ama senin demir pickaxe'in var mı?
Hadi Ege.
Tamam baba bekle.
Var. Aslında yapacağım.
Yanıma getirsene.
Ege burada yiyeceğim yemek değil. Hadi yemeğini ye, sonra devam edersin.
Tamam. Arkadaşlar birinci bölümde bir sürü kömür falan bulduk arkadaşlar. İkinci bölümümü izlemek istiyorsanız kanala like atmayı, videoya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.